Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. 4 yıllık ilişkileri olan Afra Saraçoğlu ile Mert Yazıcıoğlu geçtiğimiz günlerde ilişkilerine son verdi. Önceki gün Afra Saraçoğlu Mert Yazıcıoğlu ile olan karelerini sosyal medya hesabından sildi. Bunun ardından eski sevgilisi Afra Saraçoğlu ile karelerini silen Mert Yazıcıoğlu, Mert Ramazan Demir'le olan karelerini de silerek akıllarda soru işareti yarattı. Mert Yazıcıoğlu geçtiğimiz günlerde Afra Saraçoğlu'nun rol arkadaşı Mert Ramazan Demir'le yakınlaşmasının yol açtığı iddialarını yalanlayarak yakın arkadaşımız demişti. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.